Merhaba arkadaşlar, TRX Coin'e bakalım. Tron nasıl hareket ediyor? Tron'da son pozisyon nedir? Tron'a baktığımızda spot piyasada girişimiz vardı 22.50'de, spotta çıktık 26.46 bölgelerinde, arada güzel bir yükseliş ivmesiyle kar marjı yakalandı. Güzel bir kar marjı olduğunu söyleyebilirim. Totale baktığımızda ortalama olarak %16 civarında bir yükseliş TRX Coin'de geldi ve güzel de bir kar marjı bıraktı. Özellikle kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlarımız, son sinyalimiz long sinyaldi. 25.07 bizim için stop noktamızdı. Hedeflerimiz 26.93, 27 ve 28.80 şeklinde de TRX Coin yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Kaldıraçlı işlemler için söylüyorum bunu. Spot piyasada biz pozisyonlarımızı kapattık. En yakın hedef 26.93'tür. Üzerinde işlem 27 ve 28.80 şeklinde yukarı doğru hareketlilik devam ediyor diyebiliriz Tron Coin ile alakalı. Stop noktamızı da yine sistemimiz otomatik belirledi. 25.07 olarak 26.93 yükseliş ivmesindeki en yakın hedefimiz. Ekranda görmüş olduğunuz stratejiyi alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sinyallere sahip olabilirsiniz. Bu sistemi kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube'dan bana ulaşım sağlayarak bu sisteme sahip olabilirsiniz. TRX Coin'de hedeflere doğru yükseliş ivmesi devam ediyor diyebiliriz.